Ee, Niyazi'nin e, sorusu Alevilik, Bektaşilik. Arkadaşlar ondan önce güncel bir konu olduğu için, önemli olduğu için bir şeyin altını çizmek istiyorum. Şimdi şu Alevi Derneği, Alevi Kültür Merkezi Cemevi bir şeyin mücadelesini veriyor. Bir federasyona bağlı. Federasyonlar, konfederasyonları oluşturmuş. Alevi toplumunun çeşitli demokratik haklarını talep ediyorlar. Alevi toplumunun tanınmasını, Aleviliğin tanınmasını, buna bağlı olarak muhtelif demokratik e, hak taleplerini dile getiriyorlar. Şimdi Alevilik gerçekten e, kategorik olarak nedir? O çok önemli. Şimdi bu olmadığı takdirde önümde şeyler var, muhtelif gazete kesikleri var. İşte bunlardan bir tanesi şimdiki Diyanet İşleri Başkanı e, Mehmet Görmez daha doçentken şimdi profesör oldu ve Diyanet İşleri Başkanı oldu. Diyor ki cemevi ibadethane değildir diyor. Kendince çeşitli gerekçeler gösteriyor. İslam tarihinde diyor Hanefi, Şafii, Caferi gibi mezheplere, Mevlevi, Kadiri ve Bektaşi gibi tarikatlara mahsus cami ve mescit dışında ibadethane mevcut değildir. Ve muhtelif başka belgelerde de bundan dolayı Alevilerin, e, Aleviliğin din olarak tanınmayacağı, inanç olarak, bağımsız bir inanç olarak tanınmayacağı vesaire vesaire. Dolayısıyla ibadethane dahil Alevilere hak verilemeyeceği söyleniyor. Çeşitli belgeler var. Şimdi siz kemküm ederek Aleviliğin bir mezhep, halbuki Alevi şeyin İslam'a bağlı mezhepler belli. Eğer Alevilik bir mezhepse hangi dinin mezhebidir diye adama sormak lazım. Yine kemküm ederek tarikat. Peki neyin tarikatı ya? Alevilik neyin, hangi dinin tarikatı diye adama sormazlar mı? Yine arkadaşımızın haklı olarak söylediği gibi bizim eski solcuların özellikle çeşitli biçimlerde dine soğuk bakan, çeşitli biçimlerde haklı ya da haksız dine soğuk bakan bizim eski solcuların söylediği gibi yaşam biçimi, felsefe, öğreti, bilmem dünya görüşü, erkan, yol, süreç. Ya tamam güzel de bunlar hep Aleviliğin unsurlarıdır. Bunlar tek başına Aleviliği hiçbirisi anlatamaz ki. Böyle şey olabilir mi? Dolayısıyla eğer Alevilik ayrı bir ibadet yeri olan bir inanç sistemi ise, Aleviliğin tanrı algısından başlayarak deminden beri o konuşuluyor. Bu Aleviliğin ayrı bir tanrı algısı olduğunu, Aleviliğin, Alevilerin peygambere ihtiyacı bulunmadığını, çünkü Alevilerin semavi kitap olarak bilinen kitapları mahluk olarak, kişi sözü olarak gördüklerini gerçek Aleviler böyle bilirler.
Bu, bu, bu ve benzeri birçok sebeplerle arkadaşlar ben Aleviliğin bir doğal ve felsefi din olduğunu söylüyorum. Bunu sadece ben söylemiyorum bakın. Bu devlet resmi ideoloji açık planda red ve inkarcı, gizli planda itirafçı ve kabulcüdür. Türkiye'nin yüzde doksan dokuzu Türktür, yüzde doksan dokuzu Müslümandır diyen o resmi görüşün ideologları, temsilcileri gizli planda bunun zıttını söylerler. Nitekim elimdeki bir gizli raporda yine etnopolitika danışmanı Atatürk'ün, Profesör Hasan Reşit Tankut'un bir gizli raporunda görünürde Türkiye'de yalnız Müslümanlık var sayılır. Halbuki işin iç yüzü hiç de öyle değildir. Aleviliği İslam'ın bir mezhebi veyahut bir tarikatı sayanlar tamamıyla aldanmışlardır. Alevilik Müslümanlık değildir, onu Şiilikle karıştırmak da hata olur. Başka bir yerde Aleviliğin bir din olduğunu, hatta Bektaşilik, Mevlevilik gibi öğretiler tarikat konumundayken Aleviliğin ayrı bir din olduğunu açık açık söyler. Belgeler var burada. Yani o gizli raportör söylesin ya da söylemesin, Aleviliğin konumuna bakıldığında Tanrı algısından başlayarak, peygamber algısından başlayarak, dini önderliklerinden, kurumlarından, ritüellerinden, ibadet yerine varıncaya kadar eğer tamamen farklıysa, kendine özgü ibadet yeri var dediğim gibi diğer unsurlar, hususlar felsefesiyle, öğretisiyle, erkanıyla farklı ise o zaman demek ki Alevilik bir doğal ve felsefi dindir. Niye doğal din diyorum ben? Bir doğal tanrısı bu e, insanlık tarihi boyunca bir doğal akışı içerisinde evrile evrile bugüne gelen bir din olduğu için, ikincisi doğayı da bütün varlıklar gibi kutsadığı için, üçüncüsü de çok güçlü bir felsefi boyutu olduğu ve edebiyat boyutu olduğu için böyle nitelendiriyorum. Sanıp, sanılıyor ki din denince bazı insanlar akıllarına ya Musevilik geliyor, ya İsevilik yani Hristiyanlık geliyor, ya Müslümanlık geliyor insanların aklına. Musa'nın, Hazreti Musa'nın yaşadığı dönem milattan bin üç yüz bin dört yüz yıl öncedir. E peki Musa'ya atfedilen yani Musevilerin kitabı, kutsal kitabı nedir? Tevrat. Peki Tevrat ne zaman tamamlandı?
Bin yıl içinde, bin yıl içinde, yani Musa'dan itibaren bin yıl içinde tamamlanarak milattan üç yüz yıl önce tamamlandı. Ve hangi bölümlerinin hangi yüzyıl içinde kimler tarafından yazıldığı, hangi din önderleri tarafından yazıldığı da bugün biliniyor. Aynı şey, aynı şey hem e, Hristiyanlık için söz konusudur, hem e, İslam için söz konusudur. Burada çarpıcı bir şey var. Şunu göstereyim ben sizinle paylaşayım. Şimdi aslında Mustafa Kemal bir din bilgini değil ama her konuya da tabii ki bir aydın, Osmanlı aydını sıfatıyla, aynı zamanda devlet adamı sıfatıyla hem politikanın üretilmesinde hem bu konunun yorumlanmasında çeşitli vesilelerle görüşlerini ifade etmiştir. İşte şurada tam Sivas katliamının akabinde Aziz Nesin'in genel yayın yönetmenliği döneminde Günaydın Gazetesi çıkarken, Aydınlık affedersiniz, Aydınlık Gazetesi çıkarken bazen insan olursa kusura bakmayın, hızlı zamanı iyi kullanayım diyorum, bazen karıştırabilirim ben. Ee, Atatürk Kur'an'ı, dini kitapları, zaten bölümün adı Atatürk'ün el yazısıyla Allah ve Peygamber. Ne diyor burada Atatürk? Kur'an Muhammed'in düşüncelerinin ürünüdür. Doğru. Doğru. Aynen ötekilerin olduğu gibi. Ve altta da diyor ki, altta da diyor ki Atatürk Muhammed'in melek ve Allah'la konuştuğu bir faraziyeden ibarettir. Faraziye. Böyle bir şey olamaz, bu bir faraziyedir diyor. Şimdi bunu bilip, bunu bilip ona göre davranmak ve e, korkmadan, ürkmeden Aleviler bu kitapların hepsini mahluk yazılmış olarak bilirler. Bu belgelerde de var, gizli belgelerde doğru olan da budur. Bilimsel olan da budur. Ama önemli olan bunu açık sesle ifade etmektir. Şimdi hem Alevilik kategorik olarak bir doğal felsefi din olduğu için hem de siyaseten devlet Aleviliği İslam'ın bir mezhebi, İslam'ın bir tarikatı, İslam'ın bir meşrebi gibi sunmaya çalıştığı için bu ürkek tavırla Aleviler hak talebinde de bulunamazlar, alamazlar da. Ya da çok daha fazla zaman alır. Nitekim Avrupa'da, Almanya'da, özellikle Almanya'yı söylüyorum, çeşitli teologlar Aleviliğin ayrı bir inanç, bir din olduğunu söylediği için Alevilik din dersleri hakkı verildi. Anlatabiliyor muyum? Bu sebeple yani Aleviliği çeşitli bilmem şeylerden, diyelim ki bazı ögelerden, yanlış karanlık ögeler varsa soyutlayıp çağdaş, demokratik, hümanist bir yorumla bilince çıkarmak, örgütlemek ayrı bir konu ama e, bunu böyle ürkekçe, e, bilmem e, mahcupça ifade edip Aleviliğe haksızlık etmek ayrı bir konudur. Şimdi bu bağlamda onu paylaşmak istedim. Bir başka.
O zaman camiye gidin derler.
Ya o zaman yani söylenecek şey odur. Sen Müslümanım diye İzzettin Doğan'ın söylediği gibi, İzzettin Doğan'ın söylediği gibi e, kem küm bilmem Alevi İslam falan dersen adamlar sana haklı olarak, haklı olarak işte İslam'ın ibadet yeri orasıdır derler, gösterirler.
Bir e, Niyazi arkadaş Alevilik Bektaşilik bu uzun bir konudur. Dediğim gibi ben Aleviliği bir e, doğal felsefi din, Bektaşiliği bir tarikat. Fakat Bektaşiliği de bir bütün olarak Aleviliğin içinde müteala ediyorum. Süreç içerisinde bu dönüşmüştür. Dönüşmüştür. Nitekim Bektaşi tekkeleri herkesin bildiği gibi Hacı Bektaşi Veli'den, Hace Bektaşi Veli gerçek adıyla iki yüz yıl sonra Bektaşi tekkeleri örgütlenmeye başlanmıştır. Özellikle Osmanlı'nın yeşil ışık yakmasıyla. Böyle olduğu içindir ki e, Bektaşiliği Osmanlı olabildiğince kullanmaya çalışmıştır. Özellikle Kızılırmak'ın batısında Türkmen Aleviliğini, Aleviliğini ve Alevilerini saraya ve Müslümanlığa çekmede ve daha sonra Balkanlarda gayrimüslim halkları ve inançları şeye çekmekte, saraya ve İslam'a yaklaştırmakta bir aracı, bir örgüt, hatta bunu bir misyoner örgütü tabiri caizse, bir kolonizasyon örgütü gibi kullanmıştır, kullanmak istemiştir. Bu bağlamda da öyle yabancılaşmıştır ki Balkanlardaki Bektaşilik Kızılbaşlığa on yedinci yüzyıla ait bir şair, Priştineli Bektaşi şairi Seyyid, yetmiş kafir öldürmekten sevaptır, kim öldürürse bir Kızılbaşı diyecek kadar yabancılaşmıştır Kızılbaşlığa. Bu şeyin nasıl kullanıldığını ifade ettiğini gösteriyor. Bir ikinci husus daha, sadece Balkanlardaki, bugün Balkan ülkelerindeki Bektaşi dergahları değil, tekkeleri değil, Anadolu'nun göbeğindeki Hacı Bektaş tekkesinin post dişillerinin bile büyük bir bölümü atama yoluyla Balkanlardan gönderilmiştir. Büyük bir listesi var burada. Büyük bir bölümü. Dolayısıyla ama biz bugün bütün bunları aşarak, bütün bunları aşarak Aleviliği, şey Bektaşiliği Aleviliğin içinde görüyoruz. Onun bir ögesi, ana ögesi, unsuru olarak görüyoruz. Bu sebeple bir bütüncüllük içinde olaya yaklaşıyoruz.
Ama hocam bu konuları Bektaş dergah açıklasa daha iyi. Yani her, her önüne gelen yazarımız, araştırmacımız kalkıyor, Alevli kendi şeyine göre şey yapıyor.
Tamam Mazlum abi zaten değinecek arkadaş.
E, tarif ediyor ve, ve buna, bu
Ne?
Kim yapsın diyorsunuz, pardon? Kim?
dergah, bütün araştırmacılarımız, yazarlarımız İslami şey Alevli kendi kafasına göre tarif ediyor, öyle değil.
Mazlum abi ko yok, konu değişiyor. Bak Cuma günü bunlara değinilecek.
Bunu dergahın hazırlaması, a, anlatması lazım.
Şimdi, şimdi hemşerim, bakın bir şey söyleyeyim.
Dergahın temsilcisinin anlatması lazım.
Bakın bakın, şimdi bu konuda, bu konuda fetva verecek herhangi bir Alevi makamı yoktur.
Zaman, zamanı iyi kullanalım.
Dergah var, çerçeve var.
Fetva verecek. Bakın gözüm, yahu dergah dediğin olay yeni yeni örgütlenmekte olan ve bilim adamları, pirler, önderler bunların konuşarak, tartışarak, görüşerek mutabakata varmaları gereken bir husustur.
O işte bunu buna sahiplenme.
Onun ötesinde şunu söyleyeyim. Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu daha ta yıllar önce Aleviliğin kendine özgü ayrı bir inanç olduğunu deklare etti.
Onlar ikisi bağlamıyor Alevli'ye.
Deklare etti. Neyse şeye girmiyorum şimdi, şeye girmiyorum.
Zaman daralıyor.
Alevilik ve Alevi ve Sünni Kürtlerin ayrıştırılması hikayesi. Şimdi bunu belirleyecek olan biziz kardeşim. Ne İzzettin Doğan'dır ne de ilahiyatçılardır.
Ben İzzettin Doğan'ı savunmuyorum, yanlış anlamayın.
Devreye konan ilahiyatçılardır. Bunu biz işte tartışarak, konuşarak, bakın burada benden farklı bu arkadaşlar bile benden farklı düşünebilir filanca. Ben bir en az otuz küsur yıldır bu konuda kafa yoran bir insan olarak kendi bulgularımı paylaşıyorum burada. Olan o kadar. Alevi ve Sünni Kürtlerin ayrışması üzerinde çok fazla durmak istemiyorum. Kemal sormuş. Ee, şimdi geçmişte Zerdüştilik başta olmak üzere muhtelif dinlere mensuplarken süreç içerisinde biliyorsunuz bütün milletlerde olduğu gibi Kürtlerde de ayrışmalar oluyor. Bunlardan İslam'a bağlı, İslam'a geçenler olduğu gibi eski inançlarını dönüştürerek yeni adlarla, yeni adlarla ortaya çıkan topluluklar da var. Nitekim bugün, nitekim bugün Anadolu'da, Türkiye'de Alevi Kürtler, Alevi Kızılbaş Kürtler olduğu gibi İran'da Ahl-i Hak Kürtleri yani Yaresan Kürtler, Güneyde Kekeyi Kürtler de vardır. Aynı zamanda Ezidi Kürtler var, Hristiyanlar var, Musevi Kürtler var vesaire. Bu sebeple bu süreç içerisinde olmuş oluşmuş bir şeydir. Bugünün bir realitesidir bu.